T Y T iki bin yirmi beş gerçekten kolay mıydı? Hemen anlatıyoruz. Türkçe son yıllara göre daha kolaydı. Alışkın olduğumuz zorluk seviyesinde değildi. Birkaç paragraf sorusu haricinde açıkçası rahatlıkla yapmış olmanızı bekliyoruz. Sosyalde bilgi kullanarak çözeceğimiz sorular neredeyse hiç yoktu. Uzun paragraflar ve yorum soruları içeriyordu. Haliyle de vakit kaybettirdi. Matematiğin son yılların en kolay matematiği olduğuna dair yorumları pek çok yerde görmüşsünüzdür. Biz ise soru tiplerinin aşina olduğumuz soru tipleri olduğuna hemfikir olsak da işlem yönünden zaman kaybettiren oyalayıcı sorular vardı. O yüzden biz matematiğe çok kolaydı diyemiyoruz. Yani evet, sorular, çözümler çok yabancı gelmiyordu ama çok vakit kaybettiriyordu. Fen bilimlerinde ise kolay orta düzeyde çalışma yapan arkadaşlarımızın çok rahatlıkla çözdüğünü düşünüyoruz. Yani özetle bu sene Ö S Y M sizi süre anlamında birazcık zorlamak istemiş. Ama unutma ki her zaman olduğu gibi bu sene de sınavın belirleyicisi A Y T olacak. T Y T'de benzer netlerde olan binlerce aday A Y T'de birbirinden ayrılacak. Sonuçları şekillendirecek olan bilgi derinliğin, konu hakimiyetin ve A Y T stratejin. Bu sınavı artık geride bırak ve son A Y T tekrarlarını yap. Sen T Y T iki bin yirmi beş hakkında ne düşünüyorsun? Düşüncelerini yorumlarda bizlerle paylaş.